Gel ey gönül, mülk edinme bu dehri. Eli göçmüş ıssız hana dönersin. Bal deyi sunarlar akıbet zehri. Tacı tahtı bi-mekana dönersin. Verme iradeni nefsin eline. Salmaz seni Hakk'ın doğru yoluna. Ömür tığı uğrar ecel yeline. Peçek uçmuş aşiyana dönersin. Bu felek nicesin eyledi berbat. Olmadı mı gelip geçenden irşat? Ne idi cihana gelmekte murat? Esiri der la-mekana dönersin. Gör felek neyledi Zülkarneyn şahı. Emrine muntazır bunca sipahı. İnsi cinin padişahı penahı. Davut oğlu Süleyman'a dönersin. Zal ü Rüstem gibi hükmün yürüse, ne hilaftır her kim benim der ise, zerrece başında aklın var ise, yurdu ıssız garibana dönersin.